Oda T V'de yazan yazarlardan adı neydi onun? O Halid İbni Velid'e çatanın? He? Nazif Ay diye bir adam. Nazif Ay. Geçen gün e, Cem Küçük'le neydi o Fuat? T G R T'de program yapıyorlar. Cem Küçük'le Fuat Uğur mu? Bol mu? Fuat Uğur mu? Onlar program yapıyorlar. Çok güzel bir şeye temas ettiler. Dediler ki ya Oda T V'de dediler adam yazı yazmış, sonra yazıyı çekmiş falan de. Sonra çekmemiş değil mi? Bak yazı duruyor. Orada yazı duruyor. O yazı üzerine ya Diyanet niye buna bir cevap vermiyor, niye bunu durdurmuyor bilmem ne dediler onlar Cem Küçüklere falan. Çok hoşuma gitti, takdir ettim yani bu konuya temas etti. Hep zaten dedi Yaşar Nuri'den beri, yirmi sekiz Şubat'tan beri dediler, ehli sünnet omurga üzerinde oyun oynanıyor ve ehli sünnete karşı büyük bir operasyon var dediler. Şimdi Oda T V'deki adam ne yazıyor? Halid İbni Velid gibi. Cihat ayetlerini inkar ediyor, cihat bir şey yok. İşte hep bunlar Mustafa Öztürk'le aynı ağız. Aynı ağız. Adam diyor ki ne diyor uydurmuşsunuz cihat diye gitmişsiniz Viyana'ya diyor ya. Bu cihat bu mu diyor. Allah böyle bir şey der mi diyor, bak bak bak. Şimdi o adam da ne diyor? Halid İbni Velid diyor, işte diyor şöyle komutan böyle bilmem. Ne alakası var diyor. Rum kızları için diyor cihat yapmış diyor. İşi gücü diyor karı kız peşinde bunların diyor. Halid İbni Velid Allah'ın Resulü'nün kılıcı radıyallahu anh hazretleri için yazıyor. Oda T V'de yazı duruyor. Var mı cevap veren? E peki, ben size yine İhsan Hoca'dan duyarak demiştim. Fakat İhsan Hoca çok üzülerek dedi ki, Doğudan da birkaç kişi varmış orada, dersteymişler ilahiyatta. Birkaç talebe mi hoca mı neyse, ilahiyatta ders veren, din adına ders veren hoca ne demiş? O demiş, işte efendim sahabe-i kiram, sahabe-i kiram, ne sahabe-i kiramı demiş, Rum kızlarının peşine geldiler buralara demiş, atmış böyle kitabı yere. Ondan sonra İhsan Hoca bunu deşifre edecekti, o talebeleri de şey yaptı falan şeydi. Şahitlik eder misiniz dedi, siz bunu duyduğunuzda ben bunu açıklayacağım dedi. Bu adamın ne işi var, sahabeye sövüyor dedi. E onlar da korkmuşlar. Sıfır alırız, okuldan mı atılırız, neyse işte. Korkmuşlar, şahitlik etmemişler. E şimdi aynı yazı Oda T V'de çıktı mı? Çıktı. Oda T V'de o yazı çıkıyorsa sen bil ki ilahiyatta onun altyapısı olmasa, ilahiyatta din adına konuşan o kafada adamlar olmasa, sahabe hakkında Oda T V'deki yazar buna cesaret edemez. Çünkü iş nereden çıkıyor? Din adına okuyan okutan müesseselerdeki hocayım diye geçinen adamlar önce dini talan etmişler. Ondan sonra da bunlar ateisti, deisti bilmem nesi çıkmış rahat rahat atıfta bulunuyor.
Halid İbni Velid radıyallahu anh, o Ebu Ayyub el Ensari radıyallahu teala anh, seksen küsür yaşında İstanbul'a geldi. Sırf letüftehannel Konstantiniye, İstanbul fetholunacak. Fele ni'mel emir emira, ve ni'mel ceyş zelgi. Ne güzel ordu methettiği için o orduya gireyim. Dediler torunları, dedemiz, sen Medine'de istirahat et. Vefat edersen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gömülürsün, Ravza-i Mutahhare'ye gömülürsün dediler. Sen en büyük sahabedensin. Ne işin var İstanbul'a kadar çıkıyorsun, seksen yaşına gelmişsin dediler. Yok evladım dedi, sizin vazifeniz size, benimki bana. Bize ayet geldi, tehlikeye kendinizi atmayın. Cihattan geri kalırsak tehlikeye gireriz dedi. Bu ayetleri bizim hakkımızda indi, ben biliyorum ayetleri dedi. Evvelü ceyşin yagzül Konstantiniye mağfurul lehum. Konstantiniye, İstanbul'a gazaya giden ilk ordunun bütün günahları affedilecek. O hadise girmek için gidiyorum evladım dedi. İstanbul'un surlarının dibinde salih bir mübarek zat defnedilecek. Hadis duydum da Resulullah'da, o zat ben olurum inşallah diye gidiyorum dedi. Bize iman, İslam, Kur'an getirmek için seksen küsür yaşında. Ne alakası var kadınla kızla? Sahabenin cihadının, ecdadımızın cihadının. Allah'ın dinini i'lâ kelimetillah hakim etmek, adaleti tesis etmek, zulmü durdurmak. Çünkü gavurlar bile darlanmışlardı. Bizans'ın içindekiler ne diyorlardı? Bu pa papazların kafalarındaki külahı göreceğine de Osmanlı'nın sarığını tercih ederiz. Hiç olmazsa onlar bize adil davranırlar. Bunlar bizi soydu sovana çevirdi diyorlardı. Gavurlarda bile adalet getirdi ecdadımız biz. Onları Müslüman olmaya da zorlamadı. Kiliselerinde kapatmadı. İbadetlerinde yasaklamadı. Allah Teala çünkü İslam'a zorla girdirmeyin buyuruyor. Onun için her türlü imkanı, hürriyeti onlara verdi İslamiyet. Ne yaptı onları? Kesti mi, doğradı mı Fatih? Ne yaptı İstanbul'u fethetti de? Kaç kişiye eziyet etti? Kime ne yaptı Fatih? Eziyet eden Konstantin'in hapishanelerindeki mazlum Rum, Rum, Rum tebaa ama mazlum insanlar. Hepsini atmış doldurmuş Konstantin efendim hapse. Onları çıkarttı, hürriyetine kavuşturdu Hazreti Fatih. Kimi köle etti, cari etti de. E sen kalkıyorsun, ilahiyatta buna iftira diyorsun, sahabe-i kiram iftira diyorsun, onlar efendim karı kız peşinde. Haşa ve kella. Gökleri yere indirecek kadar pis bir söz. Bütün memlekete toptan bela gelecek kadar büyük bir söz. Bak Oda T V'de hala yazı duruyor. Niye Diyanet açıklama yapmıyor? Niye ilahiyatlardan ehl-i sünnet hocalar açıklama yapmıyor? Böyle bir şey yoktur diye. Kardeşim, emri bil marufu terk edersek, reddiyeleri terk edersek, nehy anker yapmazsak, bu da bir özgürlük, fikir özgürlüğü. Fikir özgürlüğü değil. Halid İbni Velid Hazretlerine iftira bu. Fikir özgürlüğü başka, iftira başka. Sen sahabeye iftira edemezsin. İftira etme hakkın yok. Böyle bir şey yok sahabede. Ha sen bunu yapmazsan, yuşiken yevmellahu. Yakında Allah toptanının belasını verecek diyor. Bakın şu emri bil maruf, şu sohbetleri devam, bunların tebliği, herkese dinletmek, link atmak, mesaj atmak, Facebook'tan, şuradan buradan, Lalek'ten, Bu milleti uyandırmamız lazım. Aksi takdirde bela gelirse hacı hoca anlamaz, hepimize toptan azap gelir arkadaşlar. Bak gelir. Çok azdık, kuyumuzu kazdık yani. Haddimizi aştık. Kur'an dersinde Kur'an inkar ediliyorsa artık konu kapanmıştır. Artık konu kapanmıştır. Onun için bu ehli sünnet dışı hocaların İmam-ı Rabbani buyurduğu gibi dört yüz sene evvel bunu yazmıştır. Evliyaullah'tan bizzat İblisi laini kenarda boş otururken gördü. Evliyaullah keşif ehli gördü. Dedi senin işin mi bitti bu kadar insanı saptıracaksın? Sen niye oturuyorsun burada boş? İblis dedi ki, mektubatta bu, İmam Rabbani yazıyor bunu. İblis dedi ki, inne ulemâsû kad tekeffelûli. Kötü alimler dediler ki, sen otur istirahat et, çok yoruldun. Biz bu işi kürsüden yaparız. Sen kürsüye çıkamıyorsun, televizyona çıkamıyorsun, dekanlık yapamıyorsun. Gelip derste efendim çoluk çocuğu saptıramıyorsun. Ancak vesvese veriyorsun. Fıs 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 vesvese veriyorsun. Sen bu işi bırak, lisanı haliyle yani. Sen bu işi bırak, biz bu işi senden iyi yaparız dediler. Onun için iblis diyor, yüzlerce senedir istirahat ediyor. Ya bu söz ne kadar doğru ya, şunu görünce ya. Şu laflara bak ya, geçersizdir, hükümsüzdür. Bu ayetin zamanı değil, şunun geçti, bu kaldı, bu ne ya? Taşlı pirinç mi verdiler Allah'ın dinini, Kur'an'ını sen ayıklıyorsun ya? Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Bütün güçlerini iptal eylesin. Bütün imkanlarından azleylesin. Allah ehl-i sünnet alimleri yerlerine ikame eylesin. Çoluk çocuğumuzu İslam üzere, hak üzere yetiştirmeye muvaffak eylesin. Onun için İhsan Şenocak Hoca'nın hizmetleri mübarektir, desteklenesi hizmetlerdir. Bu ilahiyattaki bu sapık akıma dur diyecek gençlik yetiştiriyor elhamdülillah. Allah hizmetlerinde muvaffak eylesin. Biz onun için, bizim derdimiz dinimizdir arkadaşlar. Biz dinimize kim hizmet ediyorsa biz ona hizmetçi oluruz yani. Köle oluruz yani. Bu şu dini ihya etmemiz lazım. Bizim derdimiz beni sevsin, beni methetsin. O hoca, bu hoca, ona git, bunu dinleme, beni dinleme. Böyle bir şey yok. Ehl-i sünnet kimse beraber dinleyeceğiz, hizmet edeceğiz. Hepimiz. Nefer olacağız bu davada. Ya din giderse dünyada kalmaz, din giderse vatanda kalmaz, din giderse bağımsızlıkta kalmaz, özgürlük de kalmaz.